Şimdi evet evet soruya bakın.
on bir. Türev bir on bir.
Bakın ne istemiş benden? İkinci ve beşinci saatler arasındaki ortalama hızı istemiş değil mi? Ne yapacağım o zaman ben? F beş eksi F iki bölü beş eksi iki mi yapacağım? F beş neye eşit? Yazın yerine beşi.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Eksi F iki neye eşit? Yaz yerine ikiyi.
yedi.
Hı?
yedi gelecek. Ya o da yedi. Bölü üç de üç.
yedi bölü üç. Ne yaptı bu da?
yirmi bir bölü üçten yedi.
Var mı sıkıntı? Anlaşıldı mı?
Evet.
Devam ediyorum.
Biz
Yani ortalama değişim hızı dediğinde iki noktayı tek tek fonksiyonda yerine yazıp farklarını alıyorsunuz. Noktaların farkına bölüyorsunuz. Tamam.
sonuç.
Geçiyorum. İkinci soru ne anlatıyor?
Anlık değişim
Anlık değişim hızını soruyor değil mi? Anlık değişim hızı dediğinde birinci yolunuz şu.
Evet.
Limit x bire giderken fx eksi f bir bölü x eksi bir. Burada fx'i yerine yazarsanız fx nedir? X kare artı iki x artı üç mü? F bir nedir? bir yazdığımda altı mı? Eksi altı bölü x eksi bir mi yaptı? Şimdi burayı düzenlersem ne olur? X kare artı iki x eksi üç mü yapar? Bu da üçe eksi bir diye mi ayrılır? Bölü x eksi biri var. Yani şöyle yaptı. X eksi bir çarpı x artı üç bölü x eksi bir yaptı. X eksi birler birbirini götürdü. X yerine en son ne yazacağım? Limit kuralı gereği bir yazacağım. dört mü olacak? Doğru mu? Bu birinci yolunuz. İkinci yolunuz, siz artık bunun türev demek olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bu ne demek? F'in türevinde bir demek. Bunu biliyorsunuz. E bunun türevini alayım. Bunun türevi ne? iki x artı iki. X yerine ne yazacağım şimdi? bir. Yazdım biri, dört buldum. Tamam. Anlaşıldı mı?
Evet.
Devam ediyorum. Aç hadi yaz. Devam ediyorum. Tabloda verilen ifadelerin eşit olduğu değerler. Şimdi bu ne demekti gençler? F'in türevinde
üç.
üç demek değil mi? Bu ne demek? Şu iki olmasaydı bu f'in türevinde üç demekti. Doğru mu? Bakın bu paydadaki iki aynen paydada kalır. Tamam mıyız? Bu da x eksi bir olsaydı f'in türevinde bir demekti değil mi? Ama burada bir eksilik var. Önüne eksi koydum.
Neden?
Hı?
Tam sonradan gördüm.
Çünkü eksiyle çarpılmış. Tamam. Yani hangisi oldu? Denizli mi oldu?
Aynen.
Var mı sıkıntı? Devam ediyorum.
Şimdi yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi bunun x'e göre türevini alırsam sabitin türevi neydi? Sıfırdı. Eksi üç x'in türevine eksi üç doğru oldu. Şimdi buraya geldim. Burada bunun türevi iki bölü üç x'in türevi iki bölü üç mü? E bu sabitin türevi de sıfır. Bu da doğru oldu. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. iki x bölü üç artı bir bölü üç. Bu sabit türevi sıfır. Bunun türevi de iki bölü üçtür gibi düşünebiliriz. Buraya geldik. Şimdi y'nin x'e göre türevini arıyorum ya. Burada ben ilk yapmam gereken şey y'yi yalnız bırakmak. Y'yi yalnız bırakırsam ne olur? üç x eksi dört bölü iki mi olur? Doğru mu? E şimdi bunun x'e göre türevini alırsam x'in katsayısı yani üç bölü iki gelir. Yani bu yanlış. dört bölü üç değil üç bölü iki olmalı. Tamam. Devam ediyorum. Burada ne demiş? X'e göre türevini al demiş değil mi? X'e göre türev alırken ne yapıyorduk? Üstü başa aldık. Bu dursun burada. Üstü altı başa aldım. Bir eksilttim. Bu mu oldu? Bu da neye eşit? Bu bunu götürdü iki. Eksi dört x üzeri beş mi yaptı? Var mı sıkıntı? Devam ediyorum. Geçtim. Geldik buraya. Burada ne diyor? Bakın burada neye göre türev alacağım? U'ya göre değil mi? Ama bakın bunun türevini almayacağım. Bu duracak.
Evet.
Burada içindekinin türevini almam lazım. Ben bunun yerine ne yazabilirim? Eksi üç bölü dört çarpı u üzeri eksi iki yazabilir miyim?
Hı hı.
Önce üstüye çevirdim. Şimdi bunun türevini alacağım. Eksi ikiyi başa alacağım. Çarpı u üzeri eksi üç mü yapacağım?
Hı hı.
Eksi üç bölü dört de burada duracak. U üzeri dört de vardı. Bunu da aldım buraya. Şimdi bunları çarptığım zaman ne gelir? üç bölü iki u mu gelir?
U üzeri dört de var.
Tamam, u üzeri dört, u üzeri üç çarptım. U geldi.
Ha, öyle mi?
Bunu, onu da yazdım buraya. Tamam. Tamam mıyız? Yani hep üstü başa atıp bir azaltacağım. Temel mantığım bu. Hep aynı şeyi yapacağım.
Tamam hocam.
O yüzden de her şeyi üstü olarak yazacağım ilk öncelikle. Şimdi bakalım. Bunun için ne demiştik? bir bölü iki kökü x.
bir bölü iki x.
Bunun için ne demiştik? Bunu yazacağız artık. Fx neye eşit? iki bölü x'in küp kökü değil mi? Bunu üstü olarak yazmak istersen bu iki çarpı x üzeri eksi bir bölü üç mü?
Evet.
Şimdi bunun türevini alayım. iki çarpı üstü başa aldım. Ve bir azalttım. Eksi dört bölü üç mü yaptı? Bu ne demek peki? Eksi iki bölü üç x üzeri dördün küp kökü demek. Yani bu mu oldu bu da?
Evet.
Bu hangisi olmuştu? Bu bu olmuştu. Şimdi buna gelelim. Bunu üslü olarak yazmak istersem ne olacak? Yukarıdaki x üzeri bir bölü iki değil mi? Aşağıdaki de x üzeri bir. Bölmede çıkartıyordum. X üzeri eksi bir bölü iki mi yaptı bu? Şunu yapıyoruz. E şimdi bunun türevini alırsam ne olur? Eksi bir bölü iki başa geldi. Üstü bir azalttım. Böyle mi oldu? E bunu da nasıl yazarım? Eksi bir bölü iki x kübün karekökü.
X
Yani hangisi oldu?
En tepe.
En tepedeki oldu. Buna bakalım şimdi son olarak. Onu da nereye yazayım? Şunu yazdınız mı?
Evet.
Hı hı. Geçtim bunu o zaman. Şimdi bu neymiş? Fx eşittir. Yukarıdaki x üzeri bir, aşağıdaki x üzeri bir bölü üç mü? Bölme yaparken çıkartıyordum. birden bir bölü üç çıktı. X üzeri iki bölü üç mü bu? Şimdi bunun türevini alayım. Üstü başa aldım. Sonra bunun üstünü bir azalttım. Böyle mi oldu? iki bölü üçten bir çıkarttım. E bu da ne yaptı? iki bölü üç x küp kök. Yani bu oldu.
Şey, C yönünde.
Var mı sıkıntı?
Evet.
Anlaşıldı mı?
Evet.
O zaman ara verebiliriz.